Dondurmacı, bisküvici. Dondurmacı, bisküvici hiç kimse yok mu ya? Allah, hiç müşteri yok. Ha, bir tane geliyor galiba. Aa, evet bak. İki tane abur cuburum var. Hadi hangisini almak istiyorsun? Hadi hangisini alacaksın?
Hepsini almak istiyorum.
O hepsini. Tamam, hadi hemen al. Nasıl yok? O zaman alamazsın. Ne?
Evime veriyorum.
Hayır, ev olmaz. Başka bir şey vermen lazım. 10 lira oldu. İkisi 10 lira. Hadi bak, bu 5 lira, bu da 5 lira. Hadi.
Bir dakika bekle.
Hadi bekliyorum. Hadi git, ne yapacaksın? Ne o?
AirPods'umu ve cüzdanımı koyuyorum. Üstüne ev.
Hayır, olmaz. Al bunları git hadi bana. 10 lira ver, 10.
Pekala.
2 5 getir bana hadi hemen.
Nerede olabilir? Ha, burada değil.
Allah Allah, işte müşterim yok ya. Şunların ikisini vermem lazım. İkisini 10 liraya vereceğim ya ama alan yok ya.
Peki pillerden ister misin? Hepsi orijinal.
O evet, işte bu olur, hadi bakalım ver.
Evet. 5 tane pil var tam olarak.
Hayır, 5 tane yok.
Aa,
4 tane var, al bunları bana 5 tane getir. Hadi git. Ne yapıyorsun?
hayır.
Hayır. Ne? Aa, hırsız.
Ha,
Ev anahtarını bırak bari. Ver, hayır. Gitti. Onları aldı gitti. Nasıl yapacağım ben şimdi bunları?
cüzdan ve anahtarı var.
Hayır, onları alacağım. Buraya gel hemen. Buraya gel, alacağım onları. Ver bana. Ver ver ver.